Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, şimdi sizlerle birlikte e, ne yapacağız? Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün L G S hazırlık çalışma sorularını çözeceğiz. E, dersimiz fen bilimleri arkadaşlar. Fen bilimleri sorularını çözmeye çalışacağız. Hemen başlayalım birinci soruyla. Yeryüzünde iki nokta arasındaki basınç farkı diyor e, var ise bu noktada ne yapar? Rüzgar oluşur. Rüzgarın hızı basınç farkı ile doğru orantılıdır. Yani basınç farkı ne kadar fazlaysa diyor rüzgar da o kadar fazla olur. Burada bir grafik verilmiş arkadaşlar. Basınçları verilmiş. Buna göre diyor grafikte bulunan hangi iki nokta arasında rüzgar şiddeti en fazla olur? Rüzgar şiddetinin en fazla olabilmesi için ne yapacağız arkadaşlar? Basınç farkına bakacağız. Basınç farkının da fazla olması gerekir. Bakalım burada arkadaşlar L noktasına baktığımız zaman arkadaşlar basınç nedir? on. Yani buna en uzak basınç hangisidir? Baktığımız zaman burada K noktası kırk, M noktası nedir? otuz. En fazla etkili olan nedir? ellidir. Yani N noktasıdır. <coughs> Buradan e, basınç e, farkına baktığımız zaman arkadaşlar buna da basınç farkı nedir? kırktır. O yüzden e, burada arkadaşlar e, N, N L arasında e, rüzgar şiddeti ne olur? En fazla olmaktadır. O yüzden cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. İkinci soruda arkadaşlar Emine öğretmen diyor öğrencilerine tabloda vermiş olduğu tarihlerde dünya üzerine güneş ışınlarının geliş doğrultularını çizmelerini istemiş. Melike neymiş? yirmi bir Haziran'daki kuzey yarımkürede. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede ne olur arkadaşlar? Yaz mevsimi olur. Kaan yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede burada kış mevsimi olur. Ayza yirmi bir Aralık güney yarımkürede yaz. yirmi bir Haziran'da güney yarımkürede ne olur? Kış. Bunları çizecekmiş. Şimdi baktığımız zaman çizimlere bakalım. Altuğ'un çizimi. Ee, burada ne yapmış arkadaşlar? Çizimde gördüğünüz gibi e, ekseni dik olarak, yani eksen eğikliğini burada göstermemiş. O yüzden bu çizimi iptal ediyoruz arkadaşlar. Eksen eğikliğinin olması lazım. Bakalım eksen eğikliği olmayanları iptal edelim. Eksen eğikliği nerede var? Evet, burada yine eksen eğikliğini yapmamış arkadaşlar. Bunu da iptal ediyoruz. Yani e, A ve D gitti. B ve C'ye bakalım. Şimdi Melike'nin çiziminde Melike neyi çizecekti ona bakalım şuradan. Melike yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre çizecekti. Yani yaz olan şeyi çizecekti. Bakalım. Evet, Kuzey Yarımküre, evet şurası. Burada nedir? Yaz mevsimi yaşanacak. Evet, burada güneş açısı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki e, oğlak dönencesine ne geldi? Dik gelmiş. Dik geldiği için bu çizim e, doğrudur arkadaşlar. Ayza'nın çizimi e, neden yanlıştır ona bakalım. Ayza'nın çiziminde ne olacaktı? E, yirmi bir Aralık Güney Yarımküre'de yaz olması lazım. Evet, e, buraya baktığımız zaman arkadaşlar Güney Yarımküre ne yazık ki burada kalıyor. Burada nedir? Şu anda kış mevsimidir. Burada yine Kuzey Yarımküre'de yaz burada gördüğünüz gibi. O yüzden e, şu şekilde bu şekil zaten aynı olmuş. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız B'dir.
Üçüncü soruya geldik sevgili öğrenciler. E, verilen şekilde rüzgarın yönü K noktasından L noktasına esiyormuş. Şimdi rüzgarın yönüne göre arkadaşlar biz buradaki değerlendirmemizi yapalım. E, rüzgar bu taraftan bu tarafa esecek arkadaşlar. Burası nedir? E, yüksek basınç alanı vardır burada. Burada nedir? Alçak basınç alanı vardır. Ayrıca arkadaşlar e, rüzgar soğuktan sıcağa doğru eser. Burası nedir? Soğuk hava. Burası nedir? Sıcak hava. Bu şekilde yazarsak soruları çözerken bize hemen çok faydası olacaktır arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, L noktası alçak basınç. L noktası alçak basınç mı? Evet, doğru. Bakın alçak basınç. K noktası yüksek basınç demiş. Bu da doğrudur. K noktasında hava yoğunluğu daha azdır demiş. Arkadaşlar soğuk havanın yoğunluğu daha fazladır. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Yani cevap C'dir. D'ye bakalım. L noktasında yükselici hava hareketi görülmektedir. L noktasında arkadaşlar sıcak hava olduğu için sıcak hava ne olur? Yoğunluğu az olduğu için yukarı doğru ne yapar? Yükselir arkadaşlar. O yüzden yükselici hava hareketi görülür. Sıcak hava yükselir. Yani yoğunluğu az olduğu için. O yüzden yükselici hava hareketi görülmektedir. Bu da doğrudur. Cevabımız C'dir. Dördüncü soruya bakalım. Öğretmen sınıfta yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonuçlarına örnek vermelerini istemiş. Buna göre öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Gece gündüz süresinde yıl içinde farklılıklar yaşanması dönme eksikliğinin, eksenin eğikliğinin sonucu mudur arkadaşlar? Evet, sonucudur. E, yıl içinde ne yapar? E, gece gündüz süresi farklı olur. Eksen eğikliğinden dolayı, çünkü mevsimler oluşur. Mevsimlerde de gece gündüz süreleri farklı olur. Yıl içinde gölge boylarının değişmesi. <laughs> Gölge boyu arkadaşlar sadece bu eksen eğiklikle değişmez. Gün içerisinde değişebilir gölge boyu. Sabah, öğlen, akşam ne yapar? Gölge boyu değişir. Yani bu e, onun bir sonucu değil. Dünyanın yirmi üç derece yirmi, yirmi yedi dakikalık açıyla durması eksen eğikliğinin sonucu mudur? Evet. E, mevsimsel sıcaklık farklarının oluşması eksen eğikliğinin sonucu mudur? Evet. Bu da doğrudur. Yani sadece B nedir? Yanlıştır. Cevabımız B. Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Ee, aşağıda dünyanın güneşe göre konumu verilmiş. Konuma baktığımız zaman arkadaşlar güney yarımkürede yaz mevsimi olduğunu, kuzey yarımkürede kış mevsimi olduğunu buradan direkt anlayabiliyoruz. O yüzden de bu tarih, yani şu anda bulunan tarihin şöyle yirmi bir Aralık tarihi olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz bu konumda. Buna göre verilen seçeneklerin hangisi doğru olabilir diyor. Bakalım. Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi, e, güney yarımküre ise en uzun geceyi yaşar diyor. Biz arkadaşlar e, kuzey yarımküredeyiz biliyorsunuz. yirmi bir Aralık'ta biz e, en kısa geceyi yaşamıyoruz. En uzun geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Yanlış. Evet. E, bu tarihten itibaren diyor güney yarımküre yaz. Evet. Kuzey yarımküre ise kış mevsimi yaşanmaya başlar yirmi bir Aralık'tan sonra. Doğrudur arkadaşlar. Bu doğru.
Eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için e, güneş e, ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalkmıyor arkadaşlar. Burada yanlış bilgi vermiş. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla kuzey yarımkürede demiş. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi güney yarımküre yaz mevsimi yaşadığı için yaz mevsiminin <coughs> güney yarımkürededir arkadaşlar. Bu nedir? Yine yanlıştır. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. Altıncı soruya bakalım hemen. Emine öğretmen diyor aşağıdaki deney malzemeleriyle öğrencilerinden dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği ilgili bir düzenek kurmalarını istemiştir. Hem dolanımı, dolanım gösterecekler hem de eksen eğikliği. Evet, burada malzemeler vermiş. Buna göre kurulan düzeneklerin hangisi doğrudur? Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada eksen eğikliği var mı? Eksen eğikliği şöyle olması lazımdı. Yok. Yanlış. Burada da eksen eğikliği yok arkadaşlar. Şöyle olması lazımdı. Bu da yanlış. Direkt şunun ikisine geçelim. Şimdi bunun ikisinde eksen eğikliği var. Ee, ama burada dünyanın güneş etrafındaki dolanımı farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada e, bakın e, burada elips şeklindedir. Şöyle baktığımız zaman dolanım elips şeklinde. Burada nedir? Tam bir yuvarlak şeklinde yapılmış. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. O zaman direkt en iyi anlatan nedir? C seçeneğidir. Cevabımız C. Yedinci soruda da arkadaşlar Emre öğretmen sınıfta yapmış olduğu etkinlikte her doğru cevap için yirmi beş puan vermiş. Ee, yanlış cevap için ise otuz puan silmiştir arkadaşlar. Burada bir etkinlik var. Bak gördüğünüz gibi günlük hava olaylarının diyor otuz kırk yıllık ortalamasına biz ne diyoruz arkadaşlar? İklim diyoruz. O yüzden buraya artı koymamız lazım. Burada ne yapmış? Yanlış cevap vermiş. Kesin sonuçlardır arkadaşlar. Kesin sonuçlar nedir? İklim olması lazım. Evet doğrudur. Burada doğru cevap vermiş. Ee, kısa sürede oluşan nedir arkadaşlar? Hava olayıdır. Burada yine doğru cevap vermiş. Hangisini yanlış cevap vermiş? Bir tane yanlışı var arkadaşlar. O yüzden iki tane doğrudan ne yapar? Ee, elli puan alır. Bir tane yanlıştan otuz puanı sileceğiz. otuz puanı sildiğimiz zaman ne kalır? yirmi puan kalır. Evet, cevap nedir? A'dır. Evet sevgili öğrenciler, sekizinci sorudayız. Şekildeki deney düzeneye kurulmuş ve mum alevlerinde dalgalanmalar olduğu gözlenmiştir. Arkadaşlar mum alevinde dalgalanma varsa burada nedir? Bir e, rüzgar oluşumu vardır. Bu deney atmosferdeki hangi olayı gözlemlemek için yapılmıştır diyor. Evet dedik ya, rüzgar oluşumu için e, bu deney yapılmış olabilir. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Buradaki alevlerde rüzgarın oluştuğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Yani e, soğuk ve sıcak hava olduğu için burada ne yapar? Burada rüzgar oluşur. Cevabımız D seçeneği. Evet, dokuzuncu soruya geldik sevgili öğrenciler. Aşağıda altı adet özdeş kutu dizilmiştir. Bunlar arasında yer değişikliği yaparak basınç değişimleri gözlemlenecektir diyor. Burada kutuları görüyoruz. Ee, uygulamalar bir önceki uygulamanın devamı niteliğinde yapılmaktadır diyor. Birinci uygulamaya bakalım. Ee, bir numaralı kutu, üç numaralı kutunun, iki numaralı kutu da dört numaralı kutunun üzerine gelecekmiş. Yani şu bir numara şuraya gelecekmiş.
Şu şekilde. Şu dört numarada iki numaranın üzerine gelecekmiş. Şimdi bu durumda basınç ne olur arkadaşlar? Buradaki e, yüzey alanı e, ne oldu? İptal olduğu için yüzey alanı küçüldüğü için arkadaşlar basınç ne olacaktır burada? Artacaktır. Şuraya yazalım. Artar. <coughs> iki numaralı uygulama. dört numaralı kutu bir numaralı kutunun üzerine yerleştiriyormuş. Neydi bu? bir numaralı kutu üç numaralı kutunun üzerine. Şu birdi. Bu da neydi? dörttü. Bunlar buradan yoktu zaten. Şimdi ne yapıyormuş? dört numaralı kutu bir numaralı kutunun üzerine. Yani bu buraya yerleştiriliyormuş. Evet. Burada ne olur? Basınç değişmez. Neden değişmez arkadaşlar? Çünkü yüzey alanı değişmedi. Ağırlık da değişmedi. Sadece yerleri değiştiği için basınç burada değişmez. Üçüncü uygulamada dört numaralı kutu altı numaralı kutunun yanına. Evet, bu buraya gelecekmiş. dört numara. Buradan bunu kaldırıyorum. iki numaralı kutu da dört numaralı kutunun yanına. Yani o zaman şu iki numarada ne, nereye gelecekmiş? Şuraya gelecekmiş arkadaşlar. Evet, buraya geldiği için e, yüzey alanı ne olmuştur? E, genişlemiştir arkadaşlar. Bakın e, bir, iki, üç, dört birim olmuştur. dört numaralı kutu altı numaralı kutunun yanına. iki numaralı kutu ise dört numaralı kutunun üzerine. Ha, şuraya gelecekmiş. Evet. Bu iki numaralı buraya geliyormuş. <coughs> Yani bir önceki duruma göre ne olacak? Basınç tekrar e, azalması gerekir. Burada ne olacak? Basınç azalıyor arkadaşlar. Yani ilk duruma aynı ilk durumdaki duruma geçiyor arkadaşlar. İlk durumda da görüyorsunuz bir, iki, üç tane yüzey vardı. Yine en sonda yine nedir? Yine bir, iki, üç oluyor. Yani ilk durumdaki basınca eşit olacak. Önce artacak, sonra değişmeyecek. Sonra azaldığı için yine aynı ilk durumdaki basınca şey yapacak. Bakın önce artar dedik. Burada arkadaşlar aynı kaldığı için eledik. Bunu da eledik. Bunun ikisine bakalım. Önce artar dedik. Evet. Ondan sonra sabit kalması lazımdı. Bunu da eledik. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? A oldu. Bakın artar, e, değişmez ve tekrar azalıp eski ilk haline geliyor. O yüzden cevabımız nedir? A'dır. Evet sevgili öğrenciler, onuncu ve son soruya geldik. onuncu soruda bir periyodik tablo sorusu var. E, verilen periyodik tablo e, kesitiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. E, bu bu şekil gösterilen elementler tel ve levha haline getirilebilir demiş. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Baktığımız zaman bunlar Yarı metal arkadaşlar. Bu yarı metaller, yarı metaller metallere benzedikleri için arkadaşlar tel ve levha haline getirilebilir. Doğrudur. E, verilen periyotların tamamında diyor farklı sınıflara ait elementler yer almaktadır. Şimdi periyotlara baktığımız zaman arkadaşlar birinci periyota baktığımız zaman nedir? Ametal, ametal. Yani başka hiçbir e, burada farklı sınıf yok. İkinci periyota bakalım. Burada nedir? Metal, yarı metal, ametal. Bunda üç sınıf var. Tamam, doğru ama birinci periyotta yok. O yüzden tamamında olması yanlış olmuş. Yanlıştır. Ee, burada nokta nokta ile gösterilen, yani bunlar metallerdir arkadaşlar. Baktığımız zaman bunlar nedir? Metal. Metaller e, ile gösterilen elementler oda sıcaklığında katı ve sıvı halde bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi aslında metallerden e, hepsi oda sıcaklığında katı halde bulunur. Civa hariç, ama burada civa e, civa arkadaşlar şu bu bölgeye düştüğü için arkadaşlar civa burada bir yerde olması lazım. Bir de demiş ki periyodik tablo kesitiyle ilgili demiş. Yani bu kesitte arkadaşlar sadece burayı gösterdiği için aslında burada e, civa da sıvı halde bulunur ama bu doğru olma ihtimali de var ama burada ne yazık ki şurada civa ile ilgili herhangi bir bilgi göremiyoruz. Sadece şu bölümü gördüğümüz için, bir de bu kesitle ilgili sorduğu için buna ne yapıyoruz? Yine yanlış diyoruz. Buradaki gösterilen nedir? Ametallerdir. Ametallerle gösterilen elementlerin tamamı oda sıcaklığında gaz halde bulunur demiş. Hayır arkadaşlar, sadece şuradaki soy gazlar e, gaz halde bulunur. Diğerleri bunlar nedir? Yine katı, sıvı, gaz halde bulunabilir. Buradaki tamamı yanlış olmuş. Nedir? Bu da yanlıştır. O yüzden cevabımız A'dır. Evet, sorular bitti arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sınavda başarılar dilerim hepinize. Hoşça kalın.